Lara, sevişelim mi? <laughs> Bak bu evet demek de birazdan şu yatakta sevişeceğiz.
Cemre, sevişelim mi? <laughs> Güldü. Ben de sevişmek komik bir şey herhalde.
Çok.
Yeteneklerimi küçümsüyorsun.
Kaç kişi üzerine denedin?
Benim.
Eda. Sevişek mi? <laughs> Evet.
Ömer sevişelim mi kardeşim?
Arkamda duran baba yiğitleri görmüyor musun? Emin misin? Dayanabilir misin Nuri?
Cası. Sevişelim mi?
Lezim. Lezbiyenim. Kadınlar çok güzel. Oh yeah. <laughs> Deren sevişelim mi? <laughs> Sevişelim mi? Sevişme. Sevişme. Oh yeah. Sevişmek.
Sevişelim mi? Eylül. Sevişelim mi aşkım?
Olur aşkım, tamam. Hadi kalk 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 kalk.
Bismillahirrahmanirrahim.
Burhan. Kanka. Kanka Burhan.
Efendim Pampa.
Sevişek mi?
Kübra. Bir cevap ver ama.
Efendim?
Sevişek mi?
Olur. Gel bebeğim. Gel.
Buse. Sevişelim.
Tabii ki de.
Kübra sevişelim mi?
Beyler. Sevişelim mi? Olur mu ya birader, şaka yaptım. Durun.
Seda. Seda. Sevişelim mi?
Feyza. Sevişelim mi?
Kanka sevişelim mi?
Olur birader, 11 aydır tık yok bende.
Oğlum şaka yaptım.
Serkan abi sevişelim mi?
Görüşelim. İşte senin yanına doğru geleceğim. İşte nerede?
Benden sevişelim mi?
Cansu. Hı. Sevişelim mi? Ne diyorsun amına koyayım? <laughs> Neden olmasın kanka?
Ya manyak ya.
Burcu. Sevişelim mi? Aa, olur.
Enes. Enes baksana oğlum, sevişek mi la?
Olur kanka, dersten de sıkıldıydım. Oo, hardcore en sevdiğim.
Senem. Sevişelim mi?
Hayır tabii ki.
Alican. Ha. Sevişek mi? Tamam. Sabahlara kadar yıldızları saydırırım sana ama.
Ben sana saydırmak istiyorum.
Tamam o zaman kucağıma oturman gerekiyor.
Lanet olası şeysin.
İrem.
Sevişelim mi? Hayır, mal mısın sen ya? Olabilir.
Olabilir yani.
Nisa.
Ha kanka.
Kanka sevişelim mi?
Sevişmeden uyuyamayalım.
Aşkım. Sevişelim mi?
Hayır.
Hayır mı?
Hayır.
Neden?
İşte.
Neden?
İstemiyorum.
Ne demek istemiyorum?
İstemiyorum da.
Ter. Sina, sevişelim mi?
Ha, sevişelim. Bir yol kaldı zaten. Her dakika dibimdesin kızım. Üf.
Ama niye öyle diyorsun?
Barış. Sevişelim mi?
Mustafa Taş geliyor. Ankara geceleri falan. Çıktı çıktı. Oh. Olsa da dinlesek.
Ankara deyince aklıma gelen ilk şey Aspava. Yemeyenler varsa gerçekten çok şey kaçırıyor. Herkes SSK yemeli bence. SSK neydi hatırlamıyorum. Kaan ne demişti ya? Sos, soğan, kaşar. Kaşar.